Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün sizler için e, deste seç açılımı yapacağım. Çünkü deste seç severler e, bu aralar yine abla hadi deste seç, hadi deste seç. E tamam, o zaman sizleri de kırmayalım. Hadi bakalım bakalım. Bugünkü açılımımızın konusuyla başlayalım. Bugünkü açılımımızın konusu aklımdaki kişiyle ne zaman iletişime geçeceğiz? Yani iletişimi olmayanlar için bir açılım yapacağım. Ee, bu arada e, ex partneriniz olabilir, platoniğiniz de olabilir arkadaşlar. Hiç fark etmez. Her zaman söylediğim gibi niyetiniz çok önemli. Hiç iletişiminiz de olmayabilir. Önemli olan aklınızdaki kişiyle iletişiminiz olacak mı, olmayacak mı? Bu sorunun cevabını arayacağız hep birlikte ve deste seç yapacağız. Evet, her zaman olduğu gibi bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Ve hemen kesiyorum. Şöyle bir odaklanmanız ve rezone olmanız için sizlerle kartlarımı baş başa bırakıyorum. Evet. Şöyle bir odaklanın, kendinizi niyetleyin, aklınızdaki kişiyi niyetleyin ya da sizinle iletişime geçmesini istediğiniz kim varsa onu niyetleyebilirsiniz. Dediğim gibi kızınız olur, oğlunuz olur, işte kuzeniniz olur, arkadaşınız olur. Hiç fark etmez. Dediğim gibi niyet çok önemli ve e, yine her zaman dediğim gibi genele ve bütüne bir açılımdır. Kolektife hizmet eder. Eğer özel ya da kişisel danışmanlık almak isterseniz ya da benden tarot okuyuculuğu eğitmenliği de almak isterseniz, eğitimi almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Bu arada benim kedilerim yine aşka geldiler. Gördüğünüz gibi pıtır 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 ortalıkta. Bu yüzden de artık beni mazur görün. Siz de alıştınız biliyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, kedi aşkı böyle bir şey. Evet arkadaşlar, odaklandınız, rezone oldunuz. Ee, hemen şöyle bir destelerimizi seçelim bakalım. Şöyle bir birinci deste yapıyorum. Şöyle bir ikinci deste yapıyorum. Ve şöyle bir de üçüncü deste yapıyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben deste seçlerde obje koymaya bayılıyorum. Çok seviyorum, yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle bir maviş bir dümenim var. Gördüğünüz gibi bir dümen. Çok güzel ama değil mi? Şöyle koyalım. Evet. Bir de kırmızı bir dümenimiz var burada. Evet, hemen şurada da beyaz bir dümen gördüğünüz gibi. Onu da şöyle koyalım. Evet, mavi, kırmızı ve beyaz. Birinci, ikinci, üçüncü deste.
Şimdi tekrar bir odaklanın. İlk etapta hangisi e, gözünüze e, daha iyi geliyorsa, yani onu içinizde hissediyorsanız onu seçin. Ha, bu arada seçemiyorsanız da hepsini dinleyin. Ee, siz aa, evet bak bu destek bana daha yakınmış dediğiniz kısmı da alın, kabul edin. Evet, haydi bakalım o zaman maviş desteden bir başlayalım. Evet, hemen bakalım mavi dümeni seçen arkadaşlar için. Evet, haydi bakalım, İletişimi olmayanlar derken bakar mısınız ilk açtığım kart. İlk açtığım kart. Evet, diğerlerine hiç geçmeden bakın. Hemen ilk açtığım kart. Harika arkadaşlar, bakın. Yaşadıklarınızı da veriyor kartlarım. Hemen haberle mesajla geldi. Oo bak kendine attı. Şöyle alalım. Hı. Şimdi arkadaşlar bir kere bu ilişkide onlu bir zamandan beri iletişim yok. on gün, on hafta, on ay içi, onuncu ay ya da onlu bir tarih arkadaşlar. Böyle bir zamandan beri on yıl içi demiyorum ama bakın on yıl yok. Yani on yıl hakikaten çok uzun bir zaman. Ben bu on yıldan beri zaten aramayan insandan e, bir hayır gelmez arkadaşlar. Bunu hep söylüyorum, söylemeye de devam edeceğim. O yüzden de boşu boşuna beklemeyin. Şimdi onlu bir zamandan beri iletişiminizin kesik olduğu bir e, kişi bu. Eril ya da dişil. İletişiminiz var ama güzel haber, beşli zaman veriyorum size. Beşli bir zaman dilimi içerisinde iletişiminiz var. Özellikle bakın bu ilişkide evet e, üzüntüler yaşanmış. Araya hatta mesafe de girmiş. Belki şehir girdi, belki ülke girdi. Araya yani bir uzaklaşma, bir mesafe girmiş. Ve bu mesafe bakın yola yol geldi. O yüzden dolayı da o mesafe ve yol olduğu için de sıkıntılar yaşanmış. Her iki taraf içinde. Yine e, eğer ki bir mahkeme bekleniyor ise bakın bir ayrılık ve boşanma kartı burada. Hemen onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi ayrılık ya da boşanma e, söz konusu da olmuş olabilir bu ilişkide. Böyle bir durumda söz konusu ise arkadaşlar ee, bu arada benim mumum sönmüş biliyor musunuz? Allah Allah. Bugün evet benim enerjim mi çok güçlü anlamadım. Nazara geldik. Neyse mumumuz yanmadan devam edelim. Şimdi ona takıldım ya. Hemen burada da e, olayı değiştirdim. Ay neyse. Hemen devam edelim.
Evet, boşanma kartımız geldi burada. Bu boşanma kartı aynı zamanda ayrılık kartıdır. Yani e, aslında her iki tarafta birbirinden ayrılmaktan e, korkular duyuyormuş. Yani kaybetme korkusu, ayrılma korkusu gibi korkular yaşıyormuş. Ama ve lakin maalesef ki o ayrılık söz konusu olmuş. Ayrıca yine dediğim gibi ama sizde ama karşı tarafta bir e, evlilik ya da boşanma söz konusu ise, çünkü bir mahkeme de var burada, beklediğiniz bir mahkeme var ise öyle bir mahkemede ikili bir zaman içerisinde gündeminizde olacak arkadaşlar. İki gün, iki hafta, iki ay, belki de ikinci ay. Ama ikili bir tarihte böyle bir mahkemede söz konusu olacak. Yalnız karşınızdaki insan tamamen gördüğünüz gibi yetersiz bakiye. Evet, bizim meşhur yetersiz bakiye kartımız. Yani siz bu kişiye istediğiniz kadar fedakarlık yapın, vefakarlık yapın, kendinizden tavizler ya da ödünler verin. Karşı taraftan istediğinizi alamazsınız. Çünkü bu kişi yetersiz bakiye, yetersiz, yeteneksiz kahraman. Yani bu konuda yeteneği yok. Yapamıyor böyle bir şeyi. Ama ve lakin maalesef ki her iki taraf için de söylüyorum, takıntılı ve hastalıklı bir ilişki ve her şeye rağmen de bu ilişkide siz mutluymuşsunuz. Tamam, belki yetersiz bakiye ama ben onu seviyorum. Yani ben onunla mutluyum kafasında olduğunuzu görüyorum burada net bir şekilde. Çünkü bakın çok yıkıntı, yıkıma uğramışsınız. Psikolojiniz bozulmuş. Gerçekten e, kendinizi e, yalnız ve verimsiz hissetmişsiniz. Yani bu ayrılık sizi gerçekten perperişan etmiş arkadaşlar. Güvensizlik ve korkular yaşamışsınız, üzüntüler yaşamışsınız ama o kadar enteresan ki bakın her iki haber kartım, bu da haber gördüğünüz gibi, her iki haber kartım da bu destede arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle iletişimi olmayan e, kişiler için açtığım bu destede seçenler iletişiminiz var arkadaşlar. Ha, iletişimin sonunda ne olur derseniz, evet bir rahatlama yaşayacaksınız belki. Evet, belki geçmişte bıraktığınız bu kişi tekrar sizin geleceğinizde olmak için size adım atabilir belki. Ama ve lakin şu kart var ya, bu kartla şu kart olayı bitiriyor. Yani tekrar bir ayrılık ya da tekrar bir yıkıma uğrama durumunuzda söz konusu. O yüzden dolayı da lütfen adımlarınızı dikkatli atın ki zaten burada ikilemler var. Bakın burada kartlarım sizi çok güzel uyarıyor. İkilemlerde kalacaksınız zaten. Belki biraz kafanız karışacak. Hani e, bana daha net gel. Ben de emin olayım. Bakın emin olma kartı diyebilirsiniz karşınızdaki kişiye ki bu sizin en doğal hakkınız.
Dürüst olun diyor burada kartlarım. Ee, yani aklınızla kalbiniz arasında böyle bir sıkışıp kalabilirsiniz bu iletişimin sonunda. Evet, güzel. Yani bu deste aslında o kadar da kötü bir deste değil. Ama dediğim gibi e, adımlarınızı sağlam atın arkadaşlar. En azından iletişim var. Evet, geldik ikinci desteye. Evet, bakalım ikinci destemiz ne diyormuş? Kırmızı dümen. Evet, şöyle kırmızıyı seçenler için bakalım bakalım. Evet, sizin için ne gibi mesajlar gelecekmiş? Hmm. <coughs> Pardon. Evet, ah bu klima beni mahvetti arkadaşlar. Güzelim tatili yaptım geldim. Bir klima yüzünden bu hallere düştüm. Evet. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi e, bu desteği seçen arkadaşlarım. Bir kere e, çok zaafınız var bu kişiye karşı ya. Çok zayıfsınız. Çok güçlü bir karaktersiniz aslında. Hani burnunuz düşse almayan, aç kalsa açım demeyen, onurlu ve gururlu bir karakter görüyorum karşımda şu anda. Yani size söylüyorum bunu. Siz böyle birisiniz. Ama ve lakin o niyetlediğiniz kişi, hani o iletişiminiz olmayan kişi söz konusu olduğunda o güçlü duran kişi gidiyor böyle zayıf, aciz, güçsüz, onu gördüğü zaman bütün yelkenleri suya indirmiş bir vatandaş var karşımda arkadaşlar. Yani şimdi bakın hala bağınız var ama ve lakin eliniz kolunuz bağlı, çaresizsiniz arkadaşlar. Bir kere engel var aranızda. Engeller var. <coughs> Pardon. Yani kopmayan ve açılmayan engeller. Bitmeyen engeller. Bu yüzden dolayı da görüş ayrılığı da var. Ha, bilmiyorum sizi ne kadar mutlu eder. Bakın şurada küskün aşık kartım bir nebze olsun sizi burada ferahlatabilir. Ayrı, dargın, kırgın ya da küs olabilirsiniz. Ama ve lakin gördüğünüz gibi eller, kalpler, düşünceler evet birbirinizde. Yani siz onu ne kadar düşünüyorsanız o da sizi düşünüyor. Yalnız kafasında belirlisiniz. Bakın o niyetlediğiniz kişinin aklında ya da kafasında varsınız, belirlisiniz. Ama şu anda sizi erteliyor. Neden? Çünkü şu anda o aklınızdaki kişi hayatıyla ilgili bir şeyleri dengeye ve düzene oturtturma çabası içerisinde. Ama özel hayat olabilir, ama iş hayatı olabilir, ama çevresi, ailesi olabilir. Yani bir şeyleri e, düzene ve dengeye oturtturma çabası içerisinde.
Zaten ki ama siz onu savurup attığınızı düşünüyorsunuz ya da onu onun sizi savurup attığını düşünüyorsunuz. Yani her iki tarafta artık hani bu ilişki bitti, İşte arasam da konuşsam da bir şeyler düzelmez modunda gözüküyor. Burada zaten engeller var dediğim gibi ve elinizi kolunuzu bağlayan, karşı tarafı da sizi de çaresiz bırakan bazı durumlar var. Ve bu durumlar biraz aşılması zor durumlar olarak gözüküyor. Şimdi burada özellikle de bakın sizin ilişkinizi tasvip etmeyen, sizin kötü durumda kalmanıza sebep olan ya da size kötülük yapmaya çalışan biri ya da birileri de olmuş arkadaşlar. Bu yüzden dolayı gerçekten bakın kötü enerji kartı da geldi burada. Bu yüzden dolayı biraz sıkıntılı bir ilişki. Hani iletişim olsa bile aranızda, ki bak sürprizler var burada. Sürpriz mutluluklara hazır olun diyor. Yalan. Yani sahte ve yalancı kartı geldi, gördünüz mü? Yani e, hani bir size kısa dönemli belki bir sürpriz mutluluk gelebilir o aklınızdaki kişiden. Ama ve lakin dediğim gibi maalesef ki sahte ve yalan dolu olarak gelir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benden söylemesi. Evet, geldik üçüncü destemize. Bakalım bu desteden ne gibi mesajlar gelecekmiş sizlere. Evet, beyaz dümeni seçen arkadaşlar için bakalım bakalım ne gibi mesajlar gelecekmiş. Evet. Hmm. Evet, bakın burada bir aile bitişi de verdi. Belki boşandınız, belki aileniz ya da evli gibi olduğunuz kişiydi, bitirmiş. O kayıp. Arkadaşlar en zor deste. En zor deste, evet. Aa, evet, haksızlık. Evet, uğranılan haksızlıklar var. İşte ilk kart, hemen şöyle göstereyim. Mücadele ve savaş kartı. Şimdi bu ilişkide, bu beraberlikte bakın aşk varmış. Aşk, aşkla başlayan. Belki de bir türlü aklınızdan söküp atamadığınız, kafanıza takıntı yaptığınız, darlandığınız, bunaldığınız ve hırs yaptığınız bir aşk olarak veriliyor. Ama bu aşk arkadaşlar belki sizde devam ediyor olabilir ama maalesef ki karşı tarafta bitmiş. Bitmiş arkadaşlar. Bakın ihanet de var burada. Aşk var ama hemen yanında da ihanet var. Bu yüzden dolayı da bakın evlilik kartı, iki yerde de evlilik kartı geldi. Hani belki de ihanet yüzünden bir evliliği de bitirmiş olabilirsiniz. Ya da ee, Şöyle söyleyeyim. Ee, evli birisiyle birliktelik yaşadıysanız eğer e, size ihanet edilmiş de olabilir burada. Çünkü bakın e, benim hani bir lafım var ya, kırk yıllık kâni olur mu yani diye. Arkadaşlar yapan yapar, düzelmez. Kimse kimseyi değiştiremez. Ben onu değiştiririm, ben onu işte düzeltirim, o böyle yapmaz etmez diye boşuna kendinizi hiç hayal dünyasına sevk etmeyin arkadaşlar. Siz değişebiliyor musunuz? Değişebilir misiniz? Arkadaşlar kimse değişmez. Kolay kolay kimse alışkanlıklarından vazgeçmez arkadaşlar. Hele karakterinden hiç ödün vermez. Yani tabii ki bu benim düşüncem. Kart harici söylediğim bir şey. Ama burada bana verilen gerçekten hayal kırıklığı ve olumsuzluklar. Bakın zaten burada arama marama bir şey yok. Hani iletişim yok. Zaten gelse bile bak para var burada. Eğer maddiyatla bağlantılı e, aranızda herhangi bir alışveriş var ise zor durumda kaldığı için, mecbur kaldığı için, bak mecbur diyorum arkadaşlar. Mecburiyetten sizi arar. Mecbur kaldığı için, zor durumda olduğu için ve iki yüzlü olarak size gelir. Çünkü burada kayıplar var arkadaşlar. Artık çok ciddi anlamda buradaki ilişkide kayıplar yaşanmış. Sevgi yok, saygı yok, güven yok, aşk yok, hiçbir şey yok arkadaşlar. Siz bundan ne bekliyorsunuz ki? Yani bu kişi size arasa ne olur, aramasa ne olur? Açık ve net söyleyeyim. Yani bu yüzden sonra bana demeyin yani diyorsunuz ara ara böyle işte negatif yorumlarınız da var. İyi de arkadaşlar yani ben bak pozitif olanı da söylüyorum. Yani ben gördüğümü söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki benim gönlüm istiyor ki herkes böyle pembe panjurlu evde sevdiğini yanına alsın. Oh, evli mutlu çocuklu hayat yaşasın. Ama maalesef ki hayat öyle değil arkadaşlar. O yüzden dolayı da benim kartlarım hayat kartları. Hayatı anlatıyor yani. Ben de size onları anlatıyorum. O yüzden dolayı maalesef ki yani e, bu kişiden e, size iletişime geçse de hiçbir hayır gelmez. Dediğim gibi de iletişime geçme sebebi tamamen çıkar ve menfaat uğruna olur. E, zaten çok net bir şekilde gösteriyor. Bak iki yüzlü zor durumda kalır. Ondan sonra gelir, işini görür, ne çıkarı varsa onu halleder. Ondan sonra hop gene ortadan kaybolur arkadaşlar. O yüzden de siz boşu boşuna yaptığınız heyecanla ortada kala kalırsınız. Ve bakın sizdeki en büyük sıkıntı bu kişiyle bağlantılı hırs yapmışsınız. Hırs. Gelsin, arasın, hani ben onu kovayım. Belki de o mantıktasınız ama Çok beklersiniz arkadaşlar. Bunu hayatta yapmaz. Yapsa da gelir sizi gene kandırır. Sizin gözünüzü boyar. Dediğim gibi çıkarı neyse, işi neyse, menfaati neyse onu da halleder. Üstüne yine sizi üzer ve gider. O yüzden de bakın haksızlık kartı burada ne kadar net veriyor, görüyor musunuz? Adalet kartı adaletsizlik olarak geliyor. Yani haksızlığa uğrarsınız ve bu yüzden dolayı da ne kadar güzel diyor bakın kartım, tedbirli ve dikkatli davran diyor. Görüyor musunuz? Tedbir ve dikkat kartı. Tedbirli ve dikkatli davran diyor. Evet arkadaşlar, gördüklerim bunlar. Umarım e, her şey hepiniz için çok güzel olur. Hepinizin aklındaki, kalbindeki, gönlündeki her şeyi Rabbim en güzelinden, en hayırlısından yaşamanızı nasip etsin dileklerimle. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü bakın arkadaşlar, e, bana ne kadar e, abone olursanız, bana ne kadar yorum atarsanız, bana ne kadar güzel beğenilerle geri dönerseniz, e, benim de bu kanalı devam ettirme şansım o kadar yüksek olur. Umarım e, beni kırmazsınız. E, bu arada Instagram adresimi de takip gönderirseniz çok sevinirim. Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla. Instagram adresimi de takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.